Derin. Seni un çuvallarının arasına bıraktığım için özür dilerim ablacığım.
Seni de mi oraya kapattılar? Bulduklarında kıpkırmızı olmuşsun. Öyle söyledin.
Evet, bebekken. Daha üç günlükmüşüm.
Sana da mı bir abla şaka yaptı?
Yok. Beni annem bırakmış.
Anneler öyle şaka yapmaz ki.
Şaka değil zaten. Bak, ben senin kadar şanslı değildim. Beni bulanlar annemi evime geri götürmemiş.
Kader! Geliyorum ha. Ee, Banu abla.
Görüşürüz.
Kader hazır mısın? Şoförüm seni bıraksın.
Hı hı.
Kim? Kemal mi?
Evet. Ne var bunda?
Hiç. Hadi canım al sen çantanı.
Görüşürüz annem.
Görüşürüz Kader.
Görüşürüz.
Senin ne işin var burada ya?
Ne haber kız?
Ya aç kapıyı, ineceğim. Ha indir beni. İndir.
Ben yurda gelince indireceğim seni canım. Rahat ol sen. Kız, Banu Hanım ne diye alıyor seni eve? Evlatlık olarak mı? Özbeöz kızın olduğunu söyleyemedi değil mi kocasına? Yemiyor tabii.
Sana ne ya? Sana ne annemden? Dur dur aç kapıyı, ineceğim.
Akıllı ol kız. Bak, yoksa gider her şeyi bir bir anlatırım Sedat Bey'e. Yakarım ananı da seni de. Hem baban nerede senin kız? He? O niye hiç yok piyasada? Yaksa misin sen kız he?
Ya sen nasıl bir insansın? Lafını geri al pislik. Ya bunların hepsini anneme söyleyeceğim.
Kız ne vurup duruyorsun be? Kaza yaptıracaksın adama. Ya bunlar da eşek kadar oldular hala küçük çocuk gibi zır zır ağlıyorlar. Allah Allah bu nedir ya? Ee, buyurun Banu Hanımefendi.
Kader'i rahatsız edersen seni öldürürüm.
Ee, o, o nasıl söz? Ben öyle bir insan mıyım? Lütfen yani.